Merhaba arkadaşlar, Para Mühendisi YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle birlikte Binance hediye kartı nedir? Binance hediye kartı nasıl oluşturulur ve bizler için avantajları neler olacak? Sizlerle birlikte bunu inceleyeceğiz. Sizler için bu gibi fırsatlara değinmeye devam ediyoruz ve bu gibi fırsatlar hakkında bilgilenmeye, bilgi vermeye devam ediyoruz. Arkadaşlar, videomuzu izlemeden önce like atmayı ve hala kanalımıza abone değilseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın ve bizlerden anında bildirim sahibi olabilmek için zil ikonuna da tıklayabilirsiniz. Şimdi videomuza geçiyoruz arkadaşlar. Binance hediye kartının ilk önce ne olduğunu sizlerle birlikte inceleyecek olursak, hızlı, basit ve kişiselleştirilmiş bir şekilde sıfır komisyonla kripto para göndermeye ve almaya olanak tanıyan e-posta veya S M S yoluyla hem Binance kullanıcılarına hem de Binance kullanıcısı olmayan kişilere kripto para göndermeye yarayan bir uygulama arkadaşlar. Bu ürünün en önemli avantajlarından birisi tabii ki de komisyonsuz bir şekilde kripto para çekip kripto para yatırabilmeyi sağlıyor. Aynı zamanda referans koduyla da yeni kullanıcılara erişip kendimizin bizim gelirler elde etmemizi de sağlayabiliyor. Şimdi sizlerle birlikte nasıl hediye kartı oluşturacağız onu inceliyoruz arkadaşlar. Sağ altta bulunan cüzdanlar kısmına tıklıyoruz. Evet arkadaşlar, öncelikle yapmamız gerekenler transfer kısmına tıklamak olacak. Transfer kısmına tıklıyoruz. Burada spot hesabımızdan bizim funding yani fonlama hesabını seçmemiz gerekiyor. Burada bulunan paralardan ben boost'u seçiyorum ve maksimum boost transferini onaylıyorum arkadaşlar. Buradan profil kısmına geri dönüyoruz. Profil kısmına tıkladıktan sonra öde kısmı ve hediyelerim kısmı arasında bulunan hediye kartı kısmına tıklıyoruz arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz üzere hem gönderme hem alma seçeneği var. Gönder kısmına geliyoruz. Gönder kısmına geldiğimizde burada göndermemiz gereken coinlerden herhangi birisini seçelim. Evet arkadaşlar, burada gönderme kısmına geldiğimizde seçmiş olduğumuz boostları burada görebilirsiniz. Burada boost miktarının tamamını seçelim ve burada oluştur kısmına tıklayalım. Oluştur kısmına tıkladıktan sonra buraya iki kimlik doğrulama faktörümüzü girmemiz gerekecek. iki F A kodumuzu Google Authenticator'dan girebiliriz. Burada doğrulama kodumuzu yapıştırıp gönder diyoruz ve görmüş olduğunuz üzere şu anda hediye kartımız başarıyla oluşturuldu. Gönder butonuna tıkladığımızda S M S ile ya da e-posta ile gönderim seçenekleri de bulunmakta arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve hala kanalımıza abone değilseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın ve bizlerden anında bildirim sahibi olabilmek için zil ikonuna tıklayabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bol kazançlı günler dilerim.